Evet arkadaşlar, bugün sizlere arkadaşlar Clash Royale'de bir maç yapmak istiyorum. Belki güzel bir sandık düşebilir diye hemen direkt maçımıza girelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Laftızımız 2, tomruğumuz da 2, madenci bir, mezarlık 1. Şuraya adam bir şey atmayacak diyecektim de attı. Şuradan bir tomruğumuzu yollayalım. Tomruk gitti oradan. Anam. Sen şuraya gel. Uf, Kıvılcım ne koydu ya? Arkadaşlar bu maçı herhalde kaybettik. Cehennem ejderhası gidene kadar, hatta vurana kadar adam aldı. Gördüğünüz üzere. Ha, 10. seviye alev ruhu ikisi zaten vurdu mu gider la. O zaman ne yapacağız? Çok güzel bir şey yapacağız. Al, Allah belanı vermesin. Ya yanlış yerden koydum ya. Yenildik zaten belli. Adam 3 level golemle geldi lan. Adam çok pis komboya kalktı be. Aldı bu adam beni zaten. Hiç kurtuluşum yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hay ben ya. Arkadaşlar bir maç daha yapacağım. Kazanana kadar maç yapacağım. Evet arkadaşlar. Şuradan ilk önce cehennemimizi atalım. Adam iskeletors falan atarsa oylaması için. Herhalde. Aa, sağ ol. Senin Pekka'nı çok güzel canını indirdim be. Ne kadar güzel oldu. Şimdi ben buna çok sevindim. Senin o Pekka gitti. Onu söyleyeyim sana. Hayırlı olsun. Mega Dark sen zaten vuramazsın bile oraya. Elit Barbar 9 olduğunu. Şuradan şunu yollayayım. Gelene kadar bunu da yollayayım. Ya arkasından destek yapmayacağım. Ya da yapayım mı ya? Yapayım ya, yapayım. Adam herhalde bıraktı oyunu. Oh. Kebap. Aldım maçı be. Maçı böyle aldırmıştı.
Evet arkadaşlar, maçımızdan 3 taç aldık. Büyülü sandık çıktı. Büyülü sandık. Evet arkadaşlar işte.
Oha.
Kanalımızın şansına büyülü sandık çıkardı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok mutluyum şu an, büyülü sandık çıktı. Of, çok güzel. Arkadaşlar bunun da şeyini atacağım size. Videosunu atacağım. Açılış videosunu. Kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok mutluyum. Görüşmek üzere. Bay bay.